Sinop Erfelek ilçesi kahvaltı salonuna gidiyoruz. Sabah saat 7'de Samsun Vezirköprü'den çıktık yola. Saat 10'da Midi otobüsümüzde kahvaltı salonuna geldik. Öztürk kahvaltı salonu en güzel kahvaltı yeri dediler bize. Biz de geldik. Bakalım geldik, göreceğiz. Sonucunu hep beraber izleyeceğiz. Öztürk Restorant. Zaten şelaleye giden yolun kenarında levhası var. Böyle güzel bir bahçesi var. Şu anda kahvaltı tabakları hazırlanıyor. Hemen arkadaşlardan biriyle bir röportaj yapalım. Evet Sayın Hocam,
Merhaba hocam.
kahvaltıya geldiniz.
Evet.
Nasıl buldunuz yolculuğu?
Yolculuğumuz güzel geçti. Çok uzun sürmedi. Beklediğimizden daha kısa sürdü. 2,5 saate geldik. Gayet iyiydi, konforluydu. Her zamanki gibi Akça Turizm'le güzelce geldik.
Geziyle ilgili beklentilerinizi alayım hocam.
Ben daha önce gelmiştim hocam.
Evet.
6 sene önce gelmiştim Erfelek Şelalelerine. Tabii o zaman bu kadar daha etrafında yapı falan yokmuş. Şu anda var diyorlar. Bilmiyorum, merak ediyorum ben de. Tırmanmayı falan zaten seviyorum. Güzel olacağını düşünüyorum.
İnşallah diyelim.
Öyle.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Evet arkadaşlar kahvaltıya başlamışlar. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun arkadaşlar. Hemen şöyle içeriye doğru geçelim. İçeride de bu şekilde bir salon var. Ekip zaten bizim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hemen şöyle bir çekelim.
Bir tane küçük kabı alabilir miyim tereyağı almak için? Reçel kabı.
Gördüğünüz gibi menü bol. İstediğinizi alabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar alabiliyorsunuz.
Hocam ne diyeceksin biliyor musun? Doyana kadar değil, bıkana kadar.
Sizinle röportaj yapacağım. Şu karnımı bir doyurayım. Şu anda bana müsaade edin, görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi kahvaltımız hazır. Arkadaşlar kahvaltılarını yapıyorlar. Masaları şöyle bir dolaşalım. Kimler var kimler yok yoklamamızı alalım. Afiyet olsun.
Tekrar afiyet olsun. Köprülü Gezgin kanalımı takip etmeyi unutmayın bak. Bazıları takip etmiyor, kontrol ediyorum. Evet kaptan. Afiyet olsun.
Efendim hocam. Teşekkür ederim hocam.
Tabağı boşaltacaksın ha, yarım bırakmak yok.
Tamam hocam.
Kahvaltı salonunun ön tarafı burası. Burada da böyle bir mekanı var. Buraya aracınızı park edebiliyorsunuz. Erfelek. Öztürk Restoran. Şöyle bir alan var. Ana giriş tarafı bu taraf. Biraz önceki çekim yaptığımız yerler arka taraf. Röportaj yapacağız. İlk önce kendinizi tanıtıp tesisinizde ne gibi etkinliklerde bulunuluyor? Müşterimiz geldiği zaman neler bulabiliyor sizin restoranınızda? Bu konuda bilgiler alabilir miyim?
Merhabalar hocam, hoş geldiniz öncelikle. İsmim Emre, Emre Öztürk. Öztürk Restoran'ın evlatlarından bir tanesiyim. Aslında bu işte babam ve annem çok iyilerdir. Öncelikle işte bugün günlerden pazar, pazar kahvaltımız var. Ondan sonra yöresel yemeklerimiz var. Bu yörenin yemek kültürü zengindir. Çünkü işte Gürcüsü, Çerkezi, Abazı bir sürü etnik şeyler vardır, kökenler. O yüzden yemek kültürü geniştir. Onların da hepsine annem ve çalışma arkadaşlarımız vakıftır. Her <laughs> kökenden bir çalışma arkadaşımız vardır. Her yemekleri bilirler. 55 yılından beri bu işi yapıyoruz. Dededen, babadan oğula geçiyor. Onların izinde yürümeye çalışıyoruz. İnşallah böyle buraya gelen insanlara belki 5 yıldızlı servisimiz yok ama aile ortamında yemek yemelerini, işte efendime söyleyeyim karşılanmalarını, ağırlanmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Amacımız bu yönde. Buraya gelenler, aa ben evimde bir hizmet aldım, evimde gibi bir hizmet aldım demeye dedirttirmeye çalışıyoruz, memnun etmeye çalışıyoruz. Para evet bir karşılığını alıyoruz ama buradan giden insanlar ya ne kadar güzel insanlarsınız, ne güzel Sinop'u temsil ediyorsunuz dediklerinde biz mutlu oluyoruz, böyle motive oluyoruz. Başka ne denir bilmiyorum gerçekten. Çok sağ olun.
Şimdi Vezirköprü'den geliyoruz. Biz arkadaşlar muhakkak Öztürk Restoran'da uğrayın, kahvaltı yapın dediler.
Evet. Evet, çok misafirimiz oluyor.
Kahvaltı yönden çok meşhursunuz bildiğim kadarıyla. İki kişilik bir aile geldiği zaman Fiyatlar hakkında bilgi alabilir miyim?
Şimdi öncelikle sloganımız doyana kadar değil, bıkana kadar. Hani böyle evde anneden istersin de hiç çekinmeden olmasa bile yaratır ya. O şekilde servis yapıyoruz. Alışılagelmiş serpmeler gibi değil. Kendi yaptığımız ürünler, işte siz katmer diyorsunuz herhalde, katlamasından köy tereyağına, köy tereyağlı yumurtasına, özel patatesine kadar servis ediyoruz. Kişi başı 32,5 TL. Yani bu sezon için seneye 2,5 lira daha artar. 32,5 TL doyana kadar değil bıkana kadar sloganımız. Her şeyi kendi yaptığımız ürünler, iki tane ürün sadece dışarıdan alma. Bir masanın olmazsa olmazı beyaz peynir ve de zeytin. Diğer her şey bizim elimizden çıkma.
Kahvaltı saatiniz kaça kadar devam ediyor?
Sınırımız yok. Bu restoran saat 4'te açılır sabah. Çorba servisimiz başlar. Normal tabak kahvaltı olur ama bu sizin aldığınız kahvaltı 8'den sonra başlar.
Verdiğiniz bilgi
Akşam 4'e 5'e kadar sezonda hiç hayır demiyor. Ya bizde hayır olayı yok. Hayır demeyiz. Geldiklerinde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocam. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hayırlı müşteriler.
Biraz yoğunluktan dolayı tam size bilgi veremedim.
Evet, çok kalabalık.
Biraz diken üstündeyim.
Çok kalabalık.
Tam düzgün konuşamadım. Hakkınızı helal edin.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah istediğiniz bilgileri vermişim.
Hayırlı müşteriler diliyorum size.
Allah razı olsun hocam. Senin kalbine sağlık. Çok teşekkürler. Çok güzel bir insansın. İnşallah seni mutlu etmişiz.
Ben teşekkür ederim. Evet, röportajımızı yaptık. Duyduğunuz gibi Öztürk Kahvaltı Salonu her zaman sizleri bekliyor.